Şimdi arkadaşlar, nasıl uykusuz kalınır ve nasıl finale hazırlanır? Günlük 17 veya 15 saat uykusuz kalmak istiyorsanız şu dediklerimi yapacaksınız. İlk önce kahvemiz var. Normal BİM'den aldım. Adi bir kahve. Bunda kafein miktarı daha fazla. Solgar var. Şöyle yakınlaştıralım. Şöyle. Solgar Nero Nutrients hapı var. Kaşığımız var. Sprite var. Bu koladan daha fazla kafein içeriyor Sprite. Bir de bardağımız var. Şimdi kahvemizi yarısına kadar koyacağız. Yani 2 tatlı kaşığı. Şöyle bir duraklatayım. Şöyle 2 kaşık kahveden koyacağız. Bim kahvesi. Kafeini fazla. Dökmeden. Şöyle. Bildiğin ya 15 saat uyumayacağım yani. Finale hazırlanacağım. Bir iki haftaya kaldıysa finale benim gibi. Hazırlanacaksın. 62'ni 63'ünü alıp geçeceksin kardeşim. Şimdi <laughs> Sprite açıyoruz. Bir dakika. Açtık. Şöyle. Fazla taşmamasına özen gösteriyoruz. Şimdi biraz koyduk. İsterseniz şu içini açıp, bunun içini açıp böyle koyabilirsiniz veya bunu direkt direkt yapıp bunu atabilirsiniz. Şimdi şu sollarımızı açacağız. Sollarımızı şöyle alıyoruz. Şimdi bunun içinde bildiğim kadarıyla G-karnitin var. G-karnitin miktarının fazla olması bunun uykusunu açmasını gerektiriyor. Bunun içini açıp buna dökeceğiz. Şimdi bu içini açtım ben. Şöyle döktüm. Şimdi Solgar, kahve ve şeyi içiyoruz. Ölmezsek uykusuzluktan iyidir. Hepinize kolay gelsin. Bu arada Solgar 42,5 lira, BİM 3 lira. Bu da 3 liraya aldığınız zaman bu size bir yıl gider yani. Hani zaten bir tane final oluyor. Onu da yaparsınız kafanıza göre. Teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun.